Elliot'la tanışalım. Geçen yıl öğretmeni şöyle demiş.
Elliot'ın hafızası onu sürekli engelliyor. Geliştirilmesi gerekirdi.
Elliot'ın okuryazarlığı yaşına göre çok geride.
Elliot iyi bir çocuk ama dikkatini vermekte zorluk çekiyor.
He used to just come home and sit in front of the T V.
Eskiden eve gelip televizyonun önüne otururdu.
Trying to get homework out of him was a chore.
Ona ödev yaptırmakta çok zorlanıyordum.
Özellikle de dikkatini gazeteye vermekte zorlanıyordu.
Ama bu yıl Elliot'a inanılmaz bir şey oldu. Elliot, Oxford Üniversitesi tarafından Durham ilçe okullarında yürütülen kontrollü bilimsel deney serisine seçildi. Seçilen çocuklar bazı dallarda sınıflarından gerideydiler. Deney sırasında çocuklara her gün tam altı tablet verildi. Bilim adamları tabletlerin çocukların öğrenme yöntemlerini hangi oranda geliştirdiğini, derslere ne derece dikkat ettiklerini ve hatırladıklarını görmek istiyordu. Sadece birkaç hafta sonra aileler ve öğretmenler olağanüstü farklar görmeye başladı.
Absolutely amazing.
Kesinlikle inanılmaz. Elliot tabletleri almaya başladıktan iki üç ay sonra
After Elliot started taking the tablets for two or three months, um, he was more interested in work.
çalışmaya olan ilgisi arttı.
Um, he'd go to the library, not so much interested in the T V.
Kütüphaneye gidiyordu. Televizyonla fazla ilgilenmiyordu.
Elliot'taki dikkate değer değişimi görmek muhteşemdi. Okuma yeteneği inanılmaz artmıştı. Bence okuma yaşı olarak iki yıl ilerledi ve okumaya olan isteği de inanılmaz gelişti.
Sadece Elliot değil, deney sırasında tabletleri alan öğrencilerden çoğu okuma, hatırlama ve dikkatini verme konularında büyük gelişme gösterdi. Sonuçlar, önceki deneylerin sonuçlarını doğruluyordu. Peki tabletlerin içindeki maddeler neydi? Bu bir ilaç değil, kimyasal bileşim de değil. Bu, yağlı balıklarda bulunan omega üç adındaki doğal bir madde. Görünüşe göre beyinlerde basit ama olağanüstü bir etkisi var. Omega üç, sinyallerin beyin hücreleri arasındaki boşluklardan daha kolay atlamasını sağlayarak öğrenmeyi çabuklaştırıyor. Ve bilim adamlarına göre omega üç sadece sınıfının gerisinde kalmış çocuklara yardımcı olmuyor. Neredeyse hepimizin hafıza ve dikkat yeteneğini geliştiriyor.